Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. La uhsi thenâen aleyk ente kema ethneyte ala nefsik. Azze caruk ve celle thenâuk ve la yuhzemu cunduk ve la yuhlefu va'duk ve la ilahe gayruk. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bizlere sayısız nimetler bahşeden Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Bizleri Müslüman olarak yaratan, Müslüman bir anneden dünyaya gelmemize vesile olan Rabbimize şükürler olsun. Aziz Müslümanlar, kıymetli müminler, mübarek üç ayların içerisindeyiz. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden azad olma ayına doğru yaklaşıyoruz. Ramazan ayına yaklaşıyoruz. Recep ve Şaban ayı bir anlamda Ramazan ayına hazırlık ayıdır. Recep ekme, Şaban ekileni büyütmek için çaba sarf etme ve Ramazan ayı da mahsulü artık elde etme ayıdır. Rabbim Ramazan ayına günahlarımızdan arınmış olarak kavuşmayı cümlemize nasip eylesin. Önümüzdeki pazar gecesi inşallah Miraç gecesi. Bu mübarek geceyi de Rabbim en güzel şekilde ihya edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Miraç gecesini, Miraç gecesini idrak edeceğimiz zaman da şüphesiz anlatmaya çalışacağız. Ancak bugün Miraç gecesinin müminlere en güzel hediyesi olan namaz ibadetinin üzerinde duracağız. Zira İslam'ın beş şartından birisi İmandan sonra Müslümanın yapılması, yapılması istenen en önemli ibadetlerden bir tanesi. Müminin miracı, Allah'a yakınlaşması, dinin direği, cennetin anahtarı ve buna benzer birçok güzel tabirle ifade edilen bir ibadet namaz. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de onlarca yerde namaz ibadetini bizlere hatırlatmıştır. Kıyamet gününde de yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifte buyurduğu üzere kulun hesaba çekileceği ilk amel namazdır buyuruyor. Bu vesileyledir ki mümin önce namazını ifa etmek için çabalamalı ve gayret göstermelidir. Zira hac ömürde bir defa yapılırken, Ramazan orucu yılda bir ay tutulurken namaz ibadeti hayatta olduğumuz sürece her gün Rabbimize beş defa buyur ya Rabbi, huzuruna geldim, ben senin kulunum, emrine amadeyim deyip Rabbimize kul olduğumuzu ifade ettiğimiz bir ibadet. Bu vesileyledir ki namaz ibadetlerin içerisinde de ön plandadır. Kıymetli Müslümanlar, Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz وَاَقِيمُوا الصَّلَاةِ diyerek namazı kılın. Ve bir diğer ibadet olan İslam'ın şartlarından bir tanesi وَآتُوا الزَّكَاةِ. Namaz ibadeti zekatla birlikte de Kur'an'da çok sık zikredilmiştir. وَاَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ. İkisi yan yana. Bu da gösteriyor ki bu iki ibadet Allah indinde diğerlerinde olduğu gibi önemli yere sahip. Ancak namaz daha öncelikli ve Allah tarafından müminlere emredilen bir ibadet. Rabbimiz kitabında inne salate tenha anil fahşai vel munkeri vel baghi. İnne salate, muhakkak ki namaz İnsanı kötülüklerden, fuhşiyattan, yanlış işlerden alıkoyar. Şüphesiz ki namaz insanı kötülüklerden alıkoyar. Niye Allah emrediyor bu ibadeti? İşte bunun cevabını yine Kur'an veriyor. İnsanı kötülüklerden alıkoyar. Alıkoyması gerekiyor. Aklımıza şöyle bir soru gelebilir. Kişi namaz kılıp da günah da işleyebiliyor. O namazı hakkıyla kılıp kılmadığını gözden geçirmesi lazım. Çünkü namaz insanı kötülüklerden alıkoyar. Alıkoymuyorsa o kişi namazını gözden geçirmeli. Kıymetli müminler, Rabbimiz kitabında وَاَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ. Namazı tam kılın buyuruyor. Namazı tam kılın. Dikkat edelim. Namaz kılın demiyor. Namazı tam kılın. İşte bu da yine az önceki söylemiş olduğumuz ayet-i kerimenin bir anlamda cevabıdır. Namaz kılıp da kötülük işliyor ise kişi işte Allah'ın bu ayetini okuması ve anlaması gerekiyor. Namazı tam kılın. Tam kılındığı zaman kişi o namazdan sonra daha kötülük işleyemez. Zekatı hakkıyla verin, rükû edenlerle birlikte rükû edin. Rükû edenlerle birlikte rükû edin. Allah'ın önünde eğilin. Bu eğilmek insanın Allah indinde yücelmesidir aslında. Görünüş itibariyle bedenimiz eğilirken ruhumuz yükseliyor. Çünkü acziyetimizi ortaya koyuyoruz Allah'ın huzurunda. Şeytan niye itiraz etti? Kibirlendiği için, gururlandığı için Allah'ın rahmetinden uzaklaştı. Gururundan, kibirinden dolayı. Oysa o da secde etmiş olsaydı melekler gibi kabul edilecekti. Ancak o kibirlendi, gururlandı. İşte namaz ibadetinde biz kibrimizi, gururumuzu ayaklarımızın altına alıyoruz, nefsimizi eziyoruz ve Rabbim diyoruz. Ben senin kulunum.
Senin önünde eğiliyorum. Benim elimden bir şey gelmez. Sen vermezsen ben bir şey elde edemem. Sen yiyecek rızık göndermezsen ben bir şey yiyemem. Sen topraktan bitirmezsen biz bir şey toplayamayız. Sen ağaçlardan yaratmazsan biz bir şey elde edemeyiz. Sen sebepler halk etmezsen biz hiçbir şey yapamayız. İşte biz Allah'ın huzuruna geldiğimiz zaman namaz ibadetiyle bu acziyetimizi göstermiş oluyoruz. Yine Rabbimiz kitabında فَاِذَا قَضَيْتُمُ الصَّلَاةَ فَاذْكُرُوا اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِكُمْ فَاِذَا اطْمَأْنَنْتُمْ فَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ اِنَّ الصَّلَاةَ كَانَتْ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ كِتَابًا مَوْقُوتًا. Namazı bitirince de ayakta otururken ve yanınız üzerinde yatarken daima Allah'ı anın. Namazı bitirince de ayakta otururken veya yanınız üzerine yatarken daima Allah'ı zikredin, hatırlayın ve anın buyuruyor Rabbimiz. Bu da namaz ibadetinin içerisinde biz ne yapıyoruz? Aynı zamanda Rabbimizi zikrediyoruz. Onu tesbih ediyoruz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyoruz. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Er-Rahmanir-Rahim. O Rahman ve Rahim'dir. Maliki yevmiddin. O din gününün sahibidir, malikidir. O gün sadece söz Allah'ındır. Kimsenin itiraz etmesi veya bir şey uydurmaya çalışmasının hiçbir hükmü olmayacak. Maliki yevmiddin. Din gününün sahibi odur. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ey Rabbimiz, biz ancak sana kulluk eder ve ancak senden yardım dileriz diyoruz namazda. İhdina sıratal müstakim. Bize doğru yolu göster. Sıratallezine en'amte aleyhim. Nimet verdiklerinin yolunu göster bize. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Sapmışların, yoldan çıkmışların, kalpleri kararmışların yolunu değil, bize nimet verdiklerinin yolunu göster diyerek namazda okuduğumuz bir surenin anlamı bu şekilde.
Ve diğer surelerde de yine Rabbimizi tesbih ediyor, onu her türlü noksanlıktan tenzih ediyoruz kıymetli müminler. İşte Rabbimizi biz namazdayken de anacağız, ayaktayken, otururken, yatarken dahi Rabbimizi anarız, anmalıyız. Zira Peygamber Efendimiz yatağına yattığı zaman dualar okurdu. Muavvizeteyn diyerek bildiğimiz Felak suresi ve Nas suresini okurdu. Aklımıza yatarken dua okunur mu şeklinde bir şey gelmesin. İçimizden sessiz bir şekilde veya kendimiz duyacağımız şekilde dua okuyabiliriz. Ve burada abdestli olma şartı da yoktur. Çünkü elimizde Kur'an'la okumuyoruz, ezberimizden okuyoruz. Huzura kavuşunca da namazı dosdoğru kılın. Kıymetli müminler, başta da ifade ettiğimiz gibi namaz ibadetini Allah emrederken bazı ayetlerde tam kılın, bazılarında doğru kılın, hakkını verin şeklinde namazın öyle aradan çıkarılacak, kılayım da kılınmadı olmasın veya kıldım mı kıldım demek için değil. Dosdoğru kılın diyor Allah. Hakkıyla kılın. Onlar namazlarını huşu içerisinde kılarlar diyor yine Mü'minun suresinde. Namazlarını huşu içerisinde kılarlar. İşte burada da huzura kavuşunca diyor. Yani Allah sizlere namaz kılmayı nasip ettiği zaman, huzuruna çıktığınız zaman namazı dosdoğru kılın. Mesele eğilmek, kalkmak değil, secdeye gitmek değil. Bu o ibadetin sadece şekil kısmı. Ama mana kısmı kişinin içerisindedir. Yani nice şekli çok düzgün gözüken namaz kılan vardır ama içinde yanlışlık olabilir. Nice de şekillerini belki tam yapamıyor ama mana bakımından çok samimi namaz kılanlar vardır. Hani adamın birisi bu şekilde şekil itibariyle namaz kılıyor. Çok dikkatli, yavaş yavaş kılıyor böyle. Rükûda uzun uzun, secdede uzun uzun.
Okurken uzun uzun duruyor ve bu caminin içerisindeki diğer insanların dikkatini çekiyor. Namaz bitince o adamın yanına geliyorlar. Ya sen ne büyük adamsın, ne mübarek adamsın, ne kadar güzel namaz kılıyorsun, nasıl samimi içten kılıyorsun diyorlar. Çünkü mümin zahire göre hüküm verir. Dışarıdan gördüğüne göre söylüyorlar bunları. Allah söyletecek ya, o kişi ağzından şu sözü kaçırıyor. Siz diyor beni bir de abdestliyken görün diyor. Siz beni bir de abdestliyken görün. Adam abdestsiz kılıyormuş. Ama şekil var işte. Öyleyse kıymetli Müslümanlar, mesele rükuları, secdeleri düzgün yapalım şüphesiz. Ancak asıl mesele namazdayken kendimizi Allah'a tam verebilmek. İşte burada da Rabbimiz o hakikati anlatıyor. Namazı dosdoğru kılın. Çünkü namaz müminler üzerinde vakitleri belli bir farzdır. Müminler üzerinde vakitleri belli bir farzdır. Günde beş vakit Rabbimiz bunu emretmiş. Miraç gecesinde bu hediyeyi Rabbimiz Peygamber Efendimiz'e tevdi etti. Bu hadis-i şerifi Miraç gecesinde daha uzun şekliyle inşallah ele almaya çalışacağız. Bugün sadece o beş vakit namaz kısmını anlatmaya çalışıyoruz. Kıymetli müminler, birisi geldi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, Ya Resulallah bana İslam'ı anlat dedi. Peygamber Efendimiz ona İslam'ı anlattı. İslam Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed'in Allah'ın kulu ve elçisi olduğuna, işte beş vakit namaz kılmak, Ramazan orucu tutmak, ömründe bir defa hacca gitmek, zekat verecek durumu varsa malının kırkta birini zekat olarak vermek veya yüzde iki buçuğunu. Bunları hatırlattı. Buna benzer birkaç bir şey söyledi. O gelen kişi, Ya Resulallah ben dedi bu beş vakitin üzerine bir tane daha eklemem dedi. Beş vakit namaz onu kılarım. Ama bir vakit nafileydi, başka namazda eklemem. Ramazan orucunun üzerine bir gün daha fazla tutmam dedi. Şunun üzerine şu kadar eklemem. Neyse onu yaparım dedi. Bunları söyledi, çekti gitti. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam meclisinde bulunan diğer sahabelere o adamı göstererek, o adamı göstererek dedi ki doğru söylüyorsa kurtuldu dedi. Doğru söylüyorsa kurtuldu. Yani bunları yaparsa kurtuldu.
Şimdi burada ayet-i kerimede de Rabbimiz namazı belli vakitlerde farz kıldı. Sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsı. Günün beş vaktinde Allah kulunu huzuruna davet ediyor. Hani teşbihte hata olmasın, askerde içtima yapılıyor. Veya belli zamanlarda herkes şu saatte meydanda, sahada, alanda toplansın. Tekmil veriliyor. Ben falan yerden falan görevi yapan falanım. Emret diyor komutanım. Ve bu her gün hemen hemen yapılıyor. Allah da kulunu tekmil vermesi için adeta günde beş defa huzuruna çağırıyor. Ben senin kulunum ya Rabbi, aciz bir kulunum, emrine amadeyim, buyur ya Rabbi deyip Allah'ın huzuruna çıkıyoruz. Ve bu huzura çıkmayı da imkanlarımız el verdiği sürece toplu olarak çıkmakta fayda var. Yani camide çıkmakta. Zira içimizde hatası olan olabilir. Günahımız olabilir, yanlışımız olabilir. Ama amin dediğimiz zaman, Allah'ım bizi affet dediğimiz zaman içimizdeki bir salih kimsenin hatırına Allah bizleri de affeder. Diğer taraftan Allah toplu olarak kılmamızı da bize teşvik ediyor. Evde kılınan namaz bir sevap kazandırırken camide kılınan namaz yirmi yedi katına çıkıyor. Bize teşvik ediyor. Bu şuna benzer. Bir ürün satıyorsunuz, yoğurt satıyorsunuz. Gidiyorsunuz Ovakent pazarında beş liraya satıyorsunuz. Antakya'nın pazarında on liraya satıyorsunuz. Ovakent'e kimse gider mi o zaman? Herkes Antakya'nın yolunu tutmaya çalışır. Niye? Çünkü daha fazla kazanç var. İnsan kendi nefsinin kazancını düşünürken, değerlendirirken ben bunu evde kılarsam bir sevap ama camiye gidersem yirmi yedi sevap var. Niye daha çok kazanmayalım ki? Paramız daha fazla olması için Antakya daha uzak olmasına rağmen gidiyor iken manevi anlamda cami daha çok sevap kazandırıyorken camiye de mümin gelebilir ve gelmelidir.
İşlerimiz, meşguliyetimiz şüphesiz vardır. Ama Müslüman olabildiğince yaptığı işleri namaza göre ayarlayabilir. Niye? Çünkü ayet ne buyurdu? Belli vakitler üzerine farz kılındı. Yani sabah namazının vakti belli, öğle namazının vakti belli, diğer namazların vakti belli. Kişi işini ayarlayabiliyorsa namaza göre ayarlayabiliyor. Ayarladığı zaman benim şu saatte namazımı kılmam lazım dediği anda işini oraya göre ayarlamaya çalışır. Namazı kılmak istediği zaman mümin bir şekilde bir ayarlama içerisine girer. Ama evde kılarım nasıl olsa dediği anda işte o ayarlamayı yapmaz kolay kolay. Öyleyse biz ben bu namazı camide kılmam lazım. Çok zaruri bir işim yoksa camide kılmam lazım. Niye yirmi yedi kat sevap kazanmayayım? beş lira para fazla kazanacağım diye Antakya'ya giderken niye ben daha çok sevap kazanmak için camiye gitmeyeyim?
Yok.
Kıymetli müminler. وَاَنْ أَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَاتَّقُوهُ وَهُوَ الَّذ۪ي اِلَيْهِ تُحْشَرُونَ. Yine Rabbimiz kitabında namazı dosdoğru kılın ve Allah'tan korkun buyuruyor. Namazı dosdoğru kılın ve Allah'tan korkun. Sakının. Her şeyden korkan korktuğu şeyden uzaklaşır. Allah'tan korkan Allah'a yaklaşır. Çok önemli bir söz. Her şeyden korkan adam karanlıktan korkar, hemen bir mum yakmaya çalışır, bir çakmak yakmaya çalışır, lüküs yakmaya çalışır, gaz lambası yakmaya çalışır. Niye korkuyor çünkü? Elektrikten korkar, yaklaşmaz. Elektrikten anlayan birisini arar. Hemen bulayım da aman ben bulaşmayayım der. Sudan korkar, adam kayığın içerisine binmekten korkar veya uzak durur. Gemiye binmeyen insanları biliyorum ben. Vapura binmiyor. Halbuki kocaman gemi, hani kolay kolay devrilmez, bir şey olmaz. Ama sudan korktuğu için binemiyor. Asansörden korkan var, on katlı binayı yürüyerek çıkıyor korktuğu için. Her şeyden korkan ondan uzaklaşır ama Allah'tan korkan Allah'a yaklaşır. Niye biz buraya geldik? Allah'tan sakındığımız için. Allah'ın neyinden sakınıyoruz? Allah'ın azabından sakınıyoruz. Vallahu azizun zintikam. Allah intikam sahibidir.
Sana ben namazı emretmişken seni namaz kılmaktan alıkoyan nedir diye sorduğu zaman bizim verecek cevabımız yoktur. Hiçbir bahane o gün geçerli değildir. Çünkü çalıştığımız zaman da rızkı veren bize Allah, namaz kıldığımız zaman da veren Allah, namaz kılmadığımız zaman da veren Allah. Ama Allah emrediyor. Çalışmak ibadet. Ama çalışmak nasıl ibadet olur biliyor musunuz kıymetli Müslümanlar? Şu beş parmağımız var. Beş vakit namaz bu. Bunlar yerine geldiği zaman aralarda çalışmak ibadet olur. Sabahtan öğleye namazı kıldın, ikindiye kadar ibadet. İkindiyi kıldın, akşama kadar çalış ibadet. Akşamı kıldın, yatsıya kadar çalış ibadet. Ama bunları kaldırdığınız zaman boş. Çalışmak ibadet olmaktan çıkıyor. Çalışmak bu şekilde olduğu zaman ibadet. Sakın ha, şeytan sizi Allah'ın rahmetine güvendirerek kandırmasın diyor Kur'an-ı Kerim. Sakın diyor. Şeytan sizi Allah'ın rahmetine güvendirerek, merhametine güvendirerek aldatmasın, kandırmasın diyor. Öyle olsaydı merhamete en layık olan, şefkate en layık olan, nimete en layık olan Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam ömrünün sonuna kadar namazını kılar mıydı? Merhamete en layık olan o idi ama namazını kaçırmıyordu. Ve kaçırmamakla yetinmiyor, mümkün mertebe cemaatle kılıyordu. Mümkün mertebe cemaatle kılıyordu. İşte kıymetli Müslümanlar, Allah'ın peygamberi bu titizliği gösterirken ümmeti olan bizler de aynı titizliği göstermek zorundayız. Göstermek durumundayız. Çünkü Rabbimiz bizi bu ibadetten sorguya çekecek ve kulun hesaba çekileceği ilk amel namaz olacak. Her şeyden önce namaz sorulacak. Eğer namazı düzgün çıkarsa diğerleri de kolay olacak. Namazı düzgün çıkmazsa diğerleri de zaten tehlikede demektir. Allah muhafaza. Kul inne salati ve nusuki ve mehyaya ve memati lillahi rabbil alemin. Bu ayet-i kerimeyi de paylaşıp bitiriyorum inşallah. De ki şüphesiz benim namazım, kurbanım, hayatım ve ölümüm hepsi alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Biz ne yapıyorsak Rabbimizin rızasını elde etmek için yapıyoruz. Başka bir niyetimiz yoktur. Başka bir niyetimiz varsa da namaz kılarken, oruç tutarken, zekat verirken niyetimize göre bir şeyler elde ederiz. Gösteriş için yaptıysak geçmiş olsun namaza. Birileri beğensin diye yaptıysak geçmiş olsun zekatımıza.
İnsanlar hacı desin diye hacca gittiysek geçmiş olsun haccımıza. Allah muhafaza. Öyleyse yaptığımızdan manevi bir kazanç elde etmek için yapmaya gayret etmeliyiz ve karşılığında Rabbimizin fedhuli cenneti, buyur cennetime gir sözüne mazhar olabilmek için çaba sarf etmeliyiz. Rabbim rızasına uygun ameller işlemeyi bizlere nasip eylesin. İbadetlerimizi dosdoğru yapabilmeyi lütfeylesin. Allah hepinizden razı olsun. Kıymetli Müslümanlar, kısa bir duyurumuz var.